Evet, şu anda Büyükelçimiz an itibariyle elçiliğe giriş yaptı ifade edebiliriz. Artık geride bıraktığımız saatlerde gelmemişti. Şu dakika itibariyle Büyükelçimizin e, giriş yaptığını ifade edebiliriz. An itibariyle de Türk bayrağımız şu anda gönderin ipine takılıyor. Türk bayrağımız gönderin ipine takıldıktan sonra birazdan da göndere çekilecek. Dakikalar önce geldi bu noktaya Burhan Köroğlu. Şam Büyükelçiliği geçici e, maslahat güzarı olarak ifade edilmişti, ismi zikredilmişti. Dün e, Büyükelçiliği geçici maslahat güzarı e, Burhan Köroğlu bu noktada artık e, içeriye giriş yaptı, makamına geldi. An itibariyle de birazdan bu noktada bayrağımız göndere çekilecek. Tam on iki yıl sonra e, bu noktada artık bayrağımızın yeniden göndere çekileceğini ifade edelim. Oldukça kıymetli bir an, bizim için de oldukça kıymetli bir an. Şimdi Murat Er görüntülüyor sizlere bir taraftan. Tam on iki yılın ardından buraya gelen, e, görevlendirilen Şam Büyükelçiliği geçici maslahat güzarı olarak belirtilen Burhan Köroğlu dakikalar önce bu noktaya geldi ve e, bulunduğumuz Şam'ın merkezinde bulunan Beşar Esad'ın evine yakın bir mesafede bulunan Türkiye Büyükelçiliği binasına giriş yaptı. An itibariyle de bayrağımız göndere yerleştiriliyor. Tabii şunu da ifade etmek lazım. Ee, sabahtan bu yana hazırlık devam etti bu noktada. Sabahtan bu yana yoğun bir vardı. Ve tabii temizlik çalışması, peyzaj çalışması, bayrak ipinin bu noktada e, kontrol edilmesi, düzenlenmesi ve artık saatler on altı otuz ikiyi gösteriyor ve bayrağımız birazdan göndere çekilecek. Tam on iki yıl sonra bu noktada yirmi altı Mart iki bin on ikide aslında gönderden indirilmişti bayrağımız. Ee, artan o şiddetli olaylar, yine güvenlik kaygılarıyla Ömer Önhon bu noktada artık Türkiye'ye çağrılmıştı ve o günden bugüne konsolosluğumuz, büyükelçiliğimiz burada diyorum, e, kapalıydı, kullanılmıyordu ve bugün o gün artık büyük gün, yani bunu ifade etmekte fayda var. Zira tam on iki yılın ardından bugün bir kez daha bayrağımız göndere çekilecek. Şimdi bir taraftan içeriği görmeye çalışıyorum. Zira içeride bayrağımızı şu an göndere bağlıyorlar ve birazdan da Birazdan da bu noktada yine Burhan Köroğlu'yla birlikte ekip içeride ve bir arada şu anda bayrağımızı göndere çekecekler. Hakan Fidan dün bir açıklama yapmış. Hakan Fidan e, ekibin dün yola çıktığını ifade etmişti. E, Büyükelçilik çalışanlarının Şam'a doğru ilerlediği ifade edilmişti. E, bu sabah itibariyle zaten Şam'a ulaşmışlardı ekip. Tabii bu noktada belki bir ikili gerçekleşti. E T noktalarında belki de e, yeni geçiş hükümeti başbakanıyla bir görüşme gerçekleşti. Zira yeni dönem yeni bir süreç başlıyor. Türkiye ve Suriye adına bu yeni süreçte aslında e, yeni sürecin ilk adımında e, Burhan Köroğlu Büyükelçisiydi. Nuakşot'taydı ve görevini artık Şam'da devam edecek. Şam için görevlendirildi ve Ankara-Şam hattında burada artık önemli roller üstlenecek. Zira Türkiye ve Suriye e, bölgenin kaderini belirleyecek iki ayrı ülke artık. Ticari anlamda da işbirliğinin oldukça önemli olduğu bir ülke. Sınır hattımızda olduğu için e, haliyle Beşar Esad rejimi bu noktadaki e, hakimiyeti sürecinde Türkiye ile ticareti neredeyse hiç yapmıyordu ki son on üç yılda o ticaret sıfıra kadar indi. Bu noktada evet şu an itibariyle Türk bayrağımız çekiliyor. Ay yıldızlı Türk bayrağımız Şam'ın kalbinde Türk Büyükelçiliği'ne göndere çekiliyor. An itibariyle hazırlandı, temizlendi, ütülendi ve şu an tam on iki yılın ardından Esad, Beşar Esad'ın evine beş kilometre mesafedeki Türk Büyükelçiliği'nde bayrağımız göndere çekilmiş durumda. Son derece kritik bir an, son derece gurur verici bir tablo. Türk bayrağımız an itibariyle bulunduğumuz noktada Türk Büyükelçiliği'nin bahçesindeki göndere çekildi. Dakikalar önce geldi bu noktaya. Burhan Köroğlu, Şam Büyükelçiliği geçici maslahatgüzarı dakikalar önce bu noktaya gelmişti. İçeride aslında o gelmeden önce hazırlıklar devam ediyordu. Bölgede büyük bir alkış var. Bölgede büyük bir alkış var ve tabii Suriyeliler de bu noktada alkışlarla karşıladı. Büyük bir coşku var aslında.
Çevrede Suriyeliler büyük bir ilgi gösterdi aslında bu noktada. Zira her üç kişiden biri Türkiye'de akrabaları var. Her üç kişiden biri demek burada yirmi beş milyonun yaklaşık dokuz milyonuna, on milyonuna tekabül ediyor. Ve oldukça kritik bir anda artık an itibariyle Suriye Kurtuluş Hükümeti on iki Aralık'ta yaptığı açıklamada Şam'da büyükelçiliklerini yeniden açacağını duyuran ülkelere teşekkür etmişti. Aslında ki o ülkeler arasında Türkiye'de vardı. Bugün e, en hızlı davranan ülkelerden bir tanesi olduk ve tabii bir an önce buraya yetkililerimizi görevlendirdik. Dışişleri Bakanlığı harekete geçti. Atamalar yapıldı ve atamaların ardından bugün resmi olarak görevine başladı. Oldukça diyaloğun artacağı bir sürece daha başlamış olduk. Tam on iki yılın ardından diyalog tam on iki yıl önce sonlanmıştı. Ankara ve Şam hattındaki gerilme on beş Mart iki bin on başlamış. yirmi altı Mart iki bin on ikide Büyükelçimiz bölgeden çekilmişti. Yine Suriye hükümeti de bu noktada kendi büyükelçilerini de bölgeden ayırmış. Ankara'dan büyükelçisini, İstanbul'dan konsolosunu geriye çekmişti. Bugünse bu noktada bir kez daha bayrağımız göndere çıkarıldı. Bunu da ifade etmek lazım. Oldukça önemli bir an Türkiye adına, tabii bizim için de. Şöyle hemen arkama alayım bayrağı ben de. Bu önemli anı aslında ölümsüzleştirmek lazım. Tabii on iki yıl geçti arada.